Videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bu video içeriğinde, WhatsApp üzerinden kendi kendinize yahut numarasını kaydetmediğiniz bir kişiye nasıl mesaj göndereceğinizi anlatmaya çalışacağım. WhatsApp üzerinden kendi kendinize ya da numarasını kaydetmediğiniz bir kişiye mesaj atabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Çözümü gayet basit olup, gündelik hayatınızda çok işinize yarayacağını söyleyebiliriz. Hadi başlayalım. Numaranızın bu olduğunu kabul edelim. Telefonunuzun internet tarayıcısını açarak, arama kısmına bunu yazıyor ve tamam diyoruz. Karşınıza kendi numaranız ile ya da girmiş olduğunuz numara ile sohbete başlayabileceğiniz bu ekran çıkıyor. Sohbete başla dedikten sonra artık kendinize ya da telefonunuza kaydetmediğiniz numaraya mesaj gönderebilirsiniz. İşte kendinize mesaj göndermek aslında bu kadar kolay.